Herkese merhaba arkadaşlar. Saçı besleyen kına yapıyoruz. Uzun zamandır bunu yapmayı düşünüyordum. Ee, bizim büyüklerimiz de uzun yıllar boyunca saçlarına kına yapıyorlardı ve saçları gerçekten çok sağlıklı görünüyor. Ee, ben de çok güzel bir kına e, geldi ve o kınayla böyle güzel bir şey yapmak istedim. Ee, bu defa malzemelerimizde farklı olarak nar suyu ekledim ve hibiskus çayı var. Açıklamada zaten eklediğim tüm malzemeler detaylı bir şekilde yazıyor. Benim saçlarım çok koyu olduğu için ben de böyle kestane rengi gibi durdu. Ben zaten öyle bir renk olmasını istiyordum. Çok fazla e, kızıl olmasını istemiyordum. E, onun haricinde beyaz olan kısımlar vardı. Oralarda koyu bir e, kızıl şeklini aldı. E, gayet güzel oldu. Zaten ben saçımı beslesin diye yaptım. E, siz de mutlaka deneyin. Denedikten sonra benimle yorumlarda e, paylaşmayı unutmayın tecrübelerinizi.